Arctos Personel Modülü, Personel İşe Başlama tabımız. Personel ilk işe giriş anı itibariyle bilgilerine detaylı olarak girmeye başlayabileceğimiz alanımızdır. İlk işe giriş tarihi, işe ilk kez mi giriyor, ikinci defa mı giriyor, ilgili alanımız. Bunun dışında ünvanı, mesleği, kullanıyorsa şirkete ait olabilir, kendine ait olabilir. Araç bilgisi, ehliyet numarası, tahsil durumu, cinsiyeti, uyruk bilgileri, pasaport, boy, kilo gibi, çocuk sayısı gibi alanların girilebileceği ilk tabımız var. Orta tabımızda ise sigorta bildirim tiplerimiz var. Emekli olup olmadığı, herhangi bir huzur hakkına sahip olup olmadığı, 16 yaşından küçük mü, part-time mı çalışıyor gibi alanları seçebileceğimiz tabımız var. Parametre alanında ise farklı şubelere ait farklı parametreler oluşmuş olabilir. Varsayılan parametreler ise ana parametreden verilerini alacaktır. Bunun dışında ilgili belge türlerini seçebileceğimiz detaylı bir alanımız bulunuyor. 5510 nolu kanundan yararlanıyorsa direkt olarak buradan seçimimizi yapabiliyoruz. Yararlanmıyorsa ya da herhangi bir kanuna tabi değilse de burada ilgili seçeneklerden personelin durumuna uygun olanı seçebiliyoruz. Bunun dışında İşkur meslek kodlarımız var. Buradan ilgili meslek kodlarını seçebiliriz. Herhangi bir Ar-Ge muafiyeti olup olmadığı, asgari ücretli mi ya da diğer ücretli mi, belirli bir malul durumu var mı derecesiyle birlikte özel indirimden, SSK, işsizlik gibi alanlardan muafiyetinin olup olmaması ile ilgili durumları buradan işaretleyebiliyoruz. Onun dışında bir bireysel emeklilikten yararlanıyor mu? Herhangi bir hayat sigortası durumu var mı? Bunun dışında bildiğiniz üzere farklı sigortalılık kod numaraları olabiliyor. Sendika ya da 4081 sayılı kanun gibi. Buradan ilgili seçimleri yapabiliyoruz. Bunun dışında herhangi bir görev kodu verilmek isteniyorsa askerliğini yapıp yapmadığı, hükümlülük durumu, terör mağduru olup olmadığı, tabi olduğu sendika gibi alanları işaretleyebiliyoruz. Personelin işe giriş, işten çıkış daha doğrusu işlemleri başladı ise ihbar yapılıp yapılmaması, personel ikinci kez işe girdiyse de tabi olması gereken Kıdem tarihini burada belirtebiliyoruz. Yani aslında işe ikinci kez girdi, bugün girdi ama kıdem başlangıç tarihi bu olacak gibi. Zorunlu BES'ten yararlanıyorsa da bunu da belirtebileceğimiz detaylı bir alanımız bulunuyor. Nüfus cüzdanı bilgilerini belirtebileceğimiz alanımız var. Burada detaylı olarak nüfus cüzdanı bilgileri girilebilir. İkametgah ve iletişim bilgileri buradan detaylı olarak girilebileceğimiz alanlarımız var. Bunun dışında eğer farklı bir iş yerinden transfer olarak geldiyse önceki iş yeri bilgileri burada belirtilebilir. Herhangi bir devreden gelir vergisi varsa ve ilk puantaja yansıması gerekiyorsa buradan bunlar belirtilebilir. Ay olarak direkt olarak belirtilebilir. Bunun dışında direkt olarak personele izin girebileceğimiz alanımız bulunuyor. İşte ayın 18'inden 22'sine kadar girsin diye. Bunun dışında özel kod bilgilerinin girilebileceği, yani personelle ilgili ayrı bilmesi gereken notlar varsa burada belirtilebilir. Aile bilgilerini detaylı olarak buradan oluşturabiliyoruz. Bunun dışında herhangi bir maaş farkı oluşturacak bir durumu varsa da seçebileceğimiz alanlarımız bulunuyor. Personelin işten çıkarma ya da tekrar işe alınma gibi işlemlerin yapılabileceği alanımız var. Şube değişikliği işlemlerinin yapılabileceği alanımız var ve vizite bilgilerini de oluşturabileceğimiz alanlarımız bulunmakta.